YouTube kanalımdan merhaba hanımlar. Nasılsınız? İnşallah sağlığınız ve sıhhatiniz yerindedir. Sizlerle şöyle güzel bir modeli paylaşmak istiyorum. Modelimiz keklik ayağı. Yeşil ip kullanıyoruz. Şöyle turuncu boncuklarımızı ipe geçirdim. Turuncu pullarımız. Hemen başlayalım. Şöyle aramızı yapıyoruz şu anda. on iki tane arayı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncuyu yapıyorum. iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Direğe batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki araya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek yine direğe vuruyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu arayı böyle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir zincir çekiyorum. Tekrar araya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yaptım. Bir zincir çekiyorum. Araya batıyorum. Hemen bir zincir çekerek pulumu alıyorum. Pulumu şöyle tersinden tutuyorum. Tığımı deliğinden geçirerek ipimi alıyorum. Şöyle sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İkinci deliğe batırıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Pulumu çeviriyorum. Arkasındaki zincire batıyorum. beş tane zincir çekiyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi boncuklarımı alıyorum.
Bir boncuğumu alıyorum. Sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle. Yine arkaya zincire batıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Boncuğumu alıyorum. Şöyle. Tekrar sık iğne batırıyorum. sekiz tane sık iğnemi tekrar batıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar arkaya zincire batırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine aynı işlemi yapıyorum. Sık iğnemi doldurdum. Tekrar arkaya batırıyorum. üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar boncuğumu alıyorum. Yine aynı şekilde sekiz zincirimi dolduruyorum. Yine arkaya aynı şekilde tekrar battım. iki, üç, dört, beş. Tekrar boncuğumu aldım.
Yine arkaya şöyle battım. beş tane şöyle şu şekilde yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şöyle arayı bir tane bırakıyorum. Şu arayı ikincisine batıyorum. Bir zincir çekerek tekrar araya batarak bir, iki, üç, dört, beş tekrar arayı yaptım. Bir zincir tekrar çektim. Araya batarak bu şekilde oyamıza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir model. Eğer videolarımı beğendiyseniz değerli vaktinizi videolarıma ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.